Babak beyaz giyince kutup ayısına benziyorsun. Vur sen de ama benziyorsun, hiçbir şey giymiyorsun. <laughs> Sen ne zaman evleniyorsun abi? Kaç sene evleniriz ya. Yok kanka, salağa salak muamelesi çekeceğim artık. Bak o çocuk öyle bir çocuk. Bak hemen okuyayım size. Mallığına ayıkın. Ayı kilo alınca mekanikler geri kazandı. Bunu 4 kere yazmış. Ha bak senin kelkli normal kelkli, sen kafanın bölgesine darbe yemiş gibisin. Taşıyamadı götü. Gırtlağa kadar köklemişler. Bak mesela bu çocuk mal kanka. Mala mal gibi davranacak. Mesela benim burada gelip Banko Mecit 23 veya ne bileyim Enes Gisp alt tire. Ya gelip ya marram konuşma falan yapıyor muyum? Yatokey'e mesela. Hani tanıdık adamlara, düzgün insanlara yapmayız kanka ama mal adama mal gibi davranacaksın. Yalan mı mesela ceset kireçleyen online kanka bir gün sana şunu yaptın mı? Yapmadın abi. Sen de malsın. Ama o kadar mal değilsin mesela. Abi vallahi da yapmadın. <laughs> Hoca Valo videoları aslında duruyor kanka bazıları ya. Ayıp ettin. Tamam kanka koyuyorsa sana çıkama koyayım yayında. Yalan mı Çetin? Adamın bak bana diyor ki ayıp ettin. Ama kendisi diğer şeyleri yazınca o bana ayıp etmiş olmuyor. Ama ben ona malsın deyince ayıp ettin diyor. Ne kadar salakça bir argüman. Götsem konuşma oğlum benimle. Bazı Label C5 şarkısı peki peki mi? Kanka ama şarkı nasıl sardı sizde Çetin? Çin'de. Ya vallahi yemekim ya. Abi vallahi 23 yaşındayım. 10-15 yaşlarındayken kendimizden 3-4 yaş büyük abilerimizin yanında ses çıkarmazdık. Şimdi sosyal medyada herkes gırla. Tabii kanka herkeste böyle var, sik sik bitmiyor ya. Sen de sahte. Bak bu dans kanka. Dansın böyle olması lazım bak. Uğraşma benimle, başını yakarsın. Bak dans bu kanka. Başını yakarsın. Kaldayım. Muhtemelen bu son ayım. Geçiyorsun kız sen yeter. Dedi şaka bana kay kay. Şarkının hakkı budur yani arkadaşlar. Şarkının hakkını vereceksiniz yani. Harbi çok güzel kanka şarkı. Bu da bak albümün en iyi iki parçası chatim. İkisini de dinleteyim size. Pa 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 pa. Berber de fena değil. Başma tatlım başını yakarsın. Peki peki peki. ABV'de iyi. Allah ben bunları aldım kanka. ABV mektubum sana pek. Bu dörtlü güzel kanka. Dördü de bence çok güzel yani. Mundo al. Kahkaha atalım. Götünü aç ona kahkaha at. Ram. Ben basit adamım abi. Ivan görünce lose'a abanırım. Kesinlikle. Alıyorum hepinizi. Ver bakayım şu piki. Göl gibi şarkı brom. Tamam kanka, Joker moker dinlemeye devam. <laughs> Joker moker kanka, dinozor rap'e devam kanka. Norm Ender falan. Devam edin yani. Seni top lane'de Malphite'la domaltırım. Dayı dinle dayı.
Dayı şarkıyı dinle dayı.
Uğraşma benle, başını yakarsın. Peki peki peki. Hayır.
Ah! Bacağıma kramp girdi. Ama bu son ayım. Hadi bana bay bay. Kız sen yeter.
Kız dedi
Şaka bana kay kay. Dinlemeyeceksin bu orospu. Oğlum siz nasıl konuşuyorsunuz ya Label C5'la? Uğraşma benle, başını yakarsın. Abi mermer aç. Sende yok mu kanka? Ananı lobiye bak ha Dodo. Grandmaster'lar falan havada uçuşuyor ha Dodom. Kaybedersek eksi 22. Kızın içine boşalmamak için bizim hareketler. Pislik herif seni.
Abi Grandmaster çerçeveliler var.
Kanka lobiyi görüyor musun?
Hayırdır?
Dodo Grandmaster ışıkları buydu işte kanka. Harbi hazır ol yani.
LOL diyor ki ben Do'yu bu maçtan sonra kapatacağım.
Kapatacağım. Kanka devam etsin o lölü. Ulala. Ya Doran Shield mı ya?
Abi sen daha ne kadar oynayacaksın?
Bilmiyorum. Ne yapalım?
Lose alana kadar yapalım ama ciddili hani böyle gece 12'ye kadar oynamamız.
Tamam hadi. Tamam hadi. Tamam.
Tamam.
Lose alınca yayın imha eder kendini. Kabul mü? Tamam hadi bakalım. Yayın.
Güzel burada.
Ivern flash.
Bir git ama.
Ivern no flash bra.
İkisinde de Kozmik var. Abi 4 dakika artı 0.50 kaç oluyor ya?
Ha.
4 dakika 15 saniye.
4 dakika artı 0.50 4.50 olmuyor mu? <laughs> 4 dakika artı 0.50 4.50 olur kanka. Dodo.
Evet, 4.50 5.15.
5.15. 4.15 olmaz Dodom.
Ya olur abi olur, yaptım ben, oldu ya.
Yaptık biz milyonlar, siz yaparken boş laf ayağımda 25 büyük postal gibi. <laughs> Ay delireceğim koyayım ya. 4 saat LoL'den of gelen şarkıya bak ananı be. Nasıl ya ikinci ayın hoş <laughs> koysundan koyayım. Dodo benim beynim yandı bra.
Abi yapma ya.
Niye öyle oğlum?
Bu maç seni
Fazla Label C5 dinledim kanka, ondan olabilir ya.
Aç abi bir Şebnem Ferah.
Şu an çok fena bir şarkı çalıyor biliyor musun? 160 kilo bench'in altında kalma parçası kanka bu.
Bu maç fed olman lazım abi.
160'la kanka dördüncü tekrarda bayılma şarkısı.
Abi üstümde Ivern'e karşı oynarken yok abi, Ivern'e karşı oynarken win basan enayiliği var.
Kanka ya ama. Oğuz Kant ezikliği mi var? Same body. Al.
Ivern bana mı geçsek bura?
Ben geçen trip attın ya ondan banlamadım hayvanı biliyor musun?
<laughs> Patron çıldırdı, ne yapıyor?
Büyü al bir ananı da.
Adam nereye petliyor ya?
Ben öldüm herhalde ya.
Adam tapa petliyor abi bence.
Sıkıntı yok bra. Adam TP atacak. Bunu kesersek çok iyi olur. Narbarımı da okey gibi ya. Bu adam var ya, üstüme E atacak Dodo. Hazır mısın bra?
Aa, Ivern topside gibi ama oynarız.
Bak bak.
Flash'ı var mı?
Gel gel, öldü. Başı var tabi.
Var mı abi flash'ı?
Var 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 var.
Ivern'e gidiyor.
Yavaş yavaş oynayamaz mıyız ya Dodo?
M2.
Dodo hadi oğlum. Dodo hadi oğlum. Helal.
Abi keseceğim de öleceğim yine.
Dokan ben de TP atacağım. 8-7 onun flash'ı yok.
Tamam abi.
Yavaş yavaş oynarız kanka hadi be. Var mı? Yok. Vay da kendi gameplay'im kadar iğrençti. Dodo yayında anana sövüyor abi, yok bu. Sövüyor olabilir cevap vermediğine göre.
Bir dakika, mikrofon kapalıydı.
<laughs> Yerim ha.
Çok kötü oldu ya. Abi oyunda full önde olman lazım.
Kesin.
Site'dan kazanacağız bu oyunu.
Tamam.
Fight'ları kazanamayacağız bir zamandan sonra, haberin olsun.
Ama kanka Panky Gnar'ı da 5 kişilik ultileriyle ünlüdür ha.
<clears throat> Ne oldu abi tapta? Mouse mu bozuldu? Yayın kendini imha ediyor.
Dur dur kazanacağız. Rahat ol.
Valla nasıl kazanacağız abi ya?
Lazımsa gel tapa. Bro ölme Angle.
Ah.
Ananı Dodo adam beni karısı yaptı kanka. 15 15 çabuk çabuk. Dodo adam beni karısı yaptı kanka. Aha, bro oyunun dendiği yer.
Hiç sıkıntı yok abi.
Rel geliyor. Hadi be oğlum.
Çok iyi.
Karını boğdum oğlum. Bu yaz Bodrum. Sen ne anlatıyorsun be oğlum?
O da kafayı yedi.
Yani.
Peki oranın gelişine mi oynadık ya? Ha Dodo?
Bakalım abi yani. Flash'ı yok. Qiyana midde. Qiyana gelmiyor.
Bana böyle bir heal mil falan kanka. Daisy meyzi çıkartayım.
Attım abi.
Ben bir anda bir dönüşsem. Koy, çıkalım hadi. Acil çıkartın beni.
Modlar çok beklemeden <laughs> kapatın yayını.
Oh, modlar beklemeden domalın kanka.
<laughs> Ya abi Ivern'e karşı neden win alamıyoruz ya? Neden? Neden?
Neden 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 derdim. Bedel bedel. Huyum şuyum şuyum marka. Oyunu bozanı. Bu hep büyük oyunlar yayını kapatmak için. Baba. Ananı adam North Odin Pro klavye ödülünü aldı. Klavye geldi. Kardeşim hayırlı uğurlu olsun. T3 RTV yayını yeni abim karın tokluğuna yaptık ya. İki yayındır herkes klavye alıyor. Yerim ha. Karın tokluğuna yayın yapma işi. Neyse karnımız tok oğlum. Yüzü düştü amına koyayım. <laughs> Adamın yüzü düştü amına koyayım Dodo. Klavyeyi alınca.
Kimin abi?
<laughs> Benim kanka.
Senin mi?
Ha, bir anda suratım 5 karış oldu da.
<laughs> Bir oyunu s**meyelim. Belki kazanırız ya.
Öyle mi diyorsun? Adamlar.
Oyunu s**sek vallahi kazanabiliriz.
Neden olmasın ki Doğukan'ım bu arada? O Q'yu almıyorum anana doğru ama koyduğumun çocuğu.
Valla daha iğrencini görene kadar en iğrenç gameplay buydu.
Rakip destan yazdı. Hatta da bir s**tim ananı. Burası double kill ama kanka. Bu da mı ki? Aha aha aha.
Tam 1 ve 2 mi kesiyor abi?
Aha.
Harika. Bak geliyorum.
Ayrım baba geldi yine.
Ivern ultisi yok.
Ayrım baba geldi. Aynalar cevap verdi Dodo. Dodo heal var mı bra?
Var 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 var.
Hadi.
Atacağım.
Dodo seks lan.
Flash'ı yok bunun.
Dodo seks lan burası. Başkan. Başkan burası direkt seks yav. İyi onu da rel aldı.
Tamam, iyi iyi. Abi bak Mejai'yi alıyorum. Oyunu kurtaran bir Mejai bu.
TP atıp plate alırsak çok iyi yani. Ya onun beni kompanse ediyor kanka. Dayanamıyorum Ornn'a. Kompanse edilip duruyorum resmen.
Compensate mi diyor abi? Compensate.
Compensate yeah buddy. Çok fena kompanse ediliyorum şu an bra. Aptifi iliklerime elo kalın geldi bir tık. Farkında mısın chatim? <laughs>
<laughs>
Elo bir tık kalın geldi bana. Fark ettiniz mi? <laughs> Tık kalın geldi kanka, hissediyorum yani. <laughs> Kanon da gitti. Uf, ne yarıldım koyayım ya.
Abi Ivern banlasana ya bundan sonra.
Ha kızmayacaksan banlayacağım.
Vallahi olacak iş değil.
Ama senlik bir şey yok Dodom.
Evet kızım.
Harbi senlik bir şey yok bra.
Bu şampiyon çok mu OP abi? Anlamıyorum ki. LoL'e karşı kazanacağım.
Böyle karşı kaybetmeyeceğim Day 1. Özgür bunu at kanka.
Karşı nerede?
Elo kalın geldi yaz, tamam mı? Babaga kalın gelen Elo. Yalandan böyle thumbnail'a 3 tane Challenger çerçeve koy kanka. 2 tane Grandmaster falan, anladın mı? Babaga kalın gelen Elo soru işareti. Skoru da ben şimdi 0-10 yapacağım. 0-10'u da başlığa yaz. Minimum 20K izlenme garantili yan kanalı ama.
Yok kazandık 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 valla.
Kazandık kazandık.
Kazanıyoruz.
Martı'daki adam gibi yaptı Dodo. Aynen
O adam nasıl bir goat ya ama.
2 GM 3 Challenger koy Özgür. Alistar izledi.
Ah Alistar.
Yok Lean ya da Molly baby. Çay koy, yeniden başlıyoruz Dodo.
Abi.
Abicim.
Şu kardeşinin bir elinden tut.
Ben kanka.
Vallahi kazandırırım.
Ya tamam tutayım kanka. O kadar şeyim ki yani şu an. Kuvvetsizim ki.
Sıkıntı yok abi, vallahi kazanırız.
Ben turret'ımı alacağım.
Sen side'ı kazanacaksın. Bak Black Cleaver'dan sonra iki item'dan sonra side'ı kazanacaksın abi.
Burayı aldım ki onun çocukları. Minyonları da alıyorum. Ama koyduğumun evlatları sizi. Yok Lean ya da Molly baby. No. No no, hızlı bunu olayım. Dodo.
Ne yapıyorsun?
Dodo'nun eli tutayım derken Ornn'un ya tutunca ben. <laughs> Yarmayın brom ya. Hadi lan Dodom, hadi oğlum. Yapıştır Doğukan.
Abi dur bir.
Aa.
Kafama Ziggs ulti attı bra. Oğlum vallahi milli mücadele veriyor ya. Kafaya koymuş yani.
Abi vallahi taşırım.
Tamam ben oynuyorum kanka şu an. Plana sadığım yani. Burada mı lan herif? Burada mı? Star da istiyor gibi oyunu ya. Ne diyorsun?
Vallahi bilmiyorum ya. Alistar'a pek gözüm tutmadı ama. Şu arkaya TP misin abi ya?
Nereye?
O wave aldıktan sonra. Ornn'un arkasına TP.
Oğlum nerede? Ha gördüm. Olur kanka.
Alo.
Atıyorum. Attım. Ward bitti ama. Aa buraya attım Dodo. Ace'i yok Doğukan. Dodokan hadi oğlum. Kanka o imkansız ya sen.
Tamam iyi ya.
Aldık.
Mid'e gidiyorum.
Nasıl oğlum ben hariç? Mid int diyor. Bu support int diyor. Bravo.
Uf.
Çok iyi mızraktı lan Doğukan. O ne oğlum öyle?
Öyle koyayım ya.
Bu da wave. Alal lan! Geldim lan, wave'i bıraktım koşuyorum. Pantheon dayan lan. Pantheon.
Ace yok ki. Ivern 25 stack abi. O adam seni de keser.
Hadi hadi.
Var.
Falan da. Atalım diyor. Ben bunun hepsini dojlarım ama kanka. İnti.
Oğlum düzgün oynayın oyunu ya.
İş tarıyor da.
Yok abi eş taramıyor ya. Ya LoL'ü düzgün oynamıyorlar ki abi ya.
Yok kanka.
Ben de öldüm. Vay.
Gel be oğlum işte. Bir vuruyorsun lan.
Abi side lane pushlama işinde var mısın?
Varım bra. Adam klavyeyi alıp ortalıktan kayboldu. Kanka nasıl ulaşacağız? Kicknick'inden adresini nasıl bulayım ben amına?
Buraya açıl abi. Buraya açıl. Buraya açıl. Fight atalım burada.
Tamam kanka açıyorum.
4 ve 5 olacak.
Diyorum bra.
Ha Jhin.
Gel kanka.
Front to back 6'ten win değil ama. Ornn'a.
Daisy'yi attım duvara.
Abi. Abi.
Kanka elim otomatik gitti Doğukan ya. O da elim otomatik gitti ama. Şey muscle memory oldu kanka Doğukan. O da muscle memory oldu bra.
Dodo muscle memory oldu kanka ya. Ne yapacağız?
Eline sağlık abi.
Sen devam edecek misin?
Eline koluna sağlık abi. Ben devam.
Kusura bakma bra. Son oyun için.
Sorun değil. Sorun değil abi, sorun
Yarın devam mı? Sanki yarın bir daha gelmeyecekmişsin gibi abi dedin.
değil. Yok ya abi. Gelirim.
Tamam. Ben kaçıyorum chatim, sizi Dodom'a yolluyorum. Yemek yiyeyim. Çocuğum iyi yayınlar diliyorum <laughs> kardeşim.
Eyvallah abi. Afiyet olsun.
Allah'a emanet ol. Boğazında kalsın diğer gibi Doğukan.
<laughs>
Boğazında kalsın abi.
Eline koluna sağlık abi.
Senin de eline koluna yağına sağlık Bram.
Afiyet bal şeker olsun.
Yarın görüşürüz inşallah.
Eyvallah abi. İnşallah abi inşallah.
İnşallah, inşallah kanka. Ornu yedim gerçi. Biraz doydum ama olsun. Hadi bay bay Dodo.
Eline